Günümüzün dijital dünyasında bir e-ticaret girişimine başlamak heyecan verici bir yolculuktur. Öncelikle e-ticaret platformunuzu akıllıca seçin. Bu, çevrimiçi mağazanızın temeli gibidir. Daha sonra hedef kitlenizi tanıyın. Onlar kim? Ne istiyorsun? Bu, hangi ürün veya hizmetleri satacağınıza karar vermenize yardımcı olacaktır. Envanter konusunda endişelenmeden satacak ürünleriniz olduğundan emin olmak için bir dropshipping şirketi veya tedarikçisiyle bağlantı kurun. Ödemelerin hızlı ve güvenli bir şekilde yapılabildiğinden emin olun. Mümkünse birden fazla ödeme yöntemi sunumuna. Mağazanıza akılda kalıcı bir isim verin ve alan adınızı alın. Web sitenizi satış odaklı, gezinmesi kolay ve çekici hale getirin. Müşterileriniz üzerinde kalıcı bir izlenim bırakmak için güçlü bir marka stratejisi geliştirin. Son olarak iş yapınıza karar verin. Başarılı bir e-ticaret mağazası oluşturmada her adımın çok önemli olduğunu unutmayın. Bu nedenle iyi planlayın ve akıllıca uygulayın.